Tek parça değil.
Bak bu tek parçadır. Bu bu bir parçadır. Bunu buna yanaştırmış.
Sekile yerleştir.
Evet bak bunu kurmuş buraya.
Ha.
Bunu kurmuş buraya. Buraları da açık alan yerlere küçük küçük parçalar.
Hasan ben ya abi bunun altındadır. Ne varsa bunun altındadır.
Burada da bir işareti var.
Tamam, o işaretin aynısı budur. İşaret aynısı budur. Aynı o şeyde yarın güneş oraya vurduğu zaman bak abi güneş aynı benim oraya vurduğu zaman bak o yığı da oradadır. Bak orada o yığı da oradadır. Oradan böyle getiriyor. Artık buralara bir yere düşürüyor.
O yıldız olmasın.
Hı?
Yıldız.
Yok abi. Ben de görmüyorum ama. Ya bu mezar işlerinde ben soğuğum. Mezar işlerine ben soğuğum.
Ya hangisi mal onun değil. Ya çıksın ben alayım ben ben. Tamam ben bunu unutmuşum söylüyor.
Bak.
Ne yapmış böyle?
Aynen öyledir. Bunun yanında yalancısı da vardır çünkü. Yalancısı da vardır.
Biri odur. O zaman bir tane de buralarda.
Bak abi. Bir dakika abi. Bunun kamera görüntülerini alıyorum. Bunu böyle.
Ha, kamera görüntüsünü al daha iyiydi.
Aynen öyle yapıyorum zaten.
Yalnız gençlere o yukarıdaki deliği de al.
Kamera görüntüsü alıyorum.
Biraz daha yukarıda al.
Hı hı. Abi bak dur bir dakika. Abi Mehmet abi kamera görüntüsünü alıyorum. Biraz bana az bir şey sabırlı olsa. Öyle yakını çekeyim öyle.
Yoruldum az.
Tamam abi. Çıktı ya. Bir dakika. Tamam abi oradan çıkabilirsin abi. Bilmiyorum. Allah razı olsun Mehmet abi. Teşekkür ederim abi. Abi.
Aşağıya doğru da al.
Tam kamera, kameranın tam görüntüsünü alıyorum.
Tamam. Kaydettir mi?
Dur abi kaydedeyim. Bir dakika.
Yok bunları hiç çalma.
Yok yok burada da bakalım. Nasıl bir görüntüdür işte bak, buranın içidir işte. İçinin görüntüsünü alalım.
Allah rahat versin.